Geçen sene ancak dijital olarak gerçekleştirebilen, şimdi büyük bir heyecanla ve büyük bir sabırsızlıkla beklediğimiz İstanbul Müzik Festivali nihayet izleyicisiyle buluşuyor. Ve şimdi bu güzel etkinliğimizi konuşmak üzere sevgili Efruz Çakırkaya ile beraberiz.
Merhaba, merhabalar.
Merhabalar. Çok teşekkür ederiz. Bizi burada İstanbul Kültür Sanat Vakfı binanızda ağırladığınızdan dolayı bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Benim için zevk, biz teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Evet. Çok çok kıymetli bir etkinlik düzenliyorsunuz ve bunu bin dokuz yüz yetmiş üç kuruluşu olan bizim en eski kültür sanat diyebileceğimiz işte müzik festivali olan, klasik müzik festivali olan çok güzel etkinliklerle buluşturan büyük bir vakıfsınız. Öncelikle çok çok teşekkür ederiz. Nasıl bir hazırlık aşaması yaptınız bu sene? Çünkü şimdiye kadar pandemi bizi bayağı etkiledi. Yani ancak geçen sene e, kapanma süreciyle beraber dijitalle olarak buluşturabildiniz ve şimdilik izleyicisiyle ve ilk defa zannedersem açık havada, büyük mekanlarda, güzel mekanlarda seyircisiyle buluşacak. Neler demek istersiniz?
Evet, kırk dokuzuncu, kırk dokuzuncu yılında ilk kez tamamen açık havada gerçekleştireceğiz İstanbul Müzik Festivali'ni kırk dokuzuncu senesinde. Ee, tabii zorlu bir süreç oldu çünkü e, her ne kadar işte aşının bulunmasıyla biraz rahatlamış da olsak e, hala bir belirsizlik süreci içerisinde aslında devam ediyoruz. Şimdi yaz itibariyle tabii biraz e, normalleşme de başladı.
Hı hı.
Öncelikli olarak festivali Haziran ayı için planlamıştık. Çünkü her sene Haziran ayında gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
E, ancak gördük ki Haziran biraz erken olacak. Hemen programımızı yaz sonuna çektik ve bu yıl on sekiz Ağustos on altı Eylül tarihleri arasında on dört farklı mekanda yirmi bir tane konser gerçekleştireceğiz.
Tabii ve ilki düzenlediğiniz, yani önceden çünkü kapalı konser salonu, konferans salonu gibi mekanlarda, tarihi mekanlarda çok güzel gerçekleştiriyordunuz. Büyük akustiği olan mekanlarda gerçekleştiriyordunuz. Şimdi bir ilk, ilk defa bütün açık mekanları tercih ettiniz. Ne gibi mekanlarda buluşturuyorsunuz şimdi?
Evet. E, aslına bakarsanız daha önceki yıllarda evet, yani klasik müzik bir salon müziği olması itibariyle kapalı salonlarda konserleri gerçekleştiriyoruz ama e, kimi konserler için açık hava mekanları kullandığımız da oluyordu.
Hı hı.
Bu sene tamamen ilk kez açık havadayız.
E, Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda dört, dört büyük konserimiz olacak.
Hı hı.
İstanbul Müzik Festivali olarak İstanbul'un kültürel mirasını öne çıkarmak için tarihi mekanlarını kullanıyoruz ağırlıklı olarak.
Çok güzel.
E, bu bağlamda bu senede yine açık hava mekanları da böyle bir e, seçkiyle belirledik diyeyim.
Hı hı.
E, Açık Hava Tiyatrosu'na ek olarak e, Fransız Sarayı Bahçesi, İtalyan Sarayı Bahçesi, e, Saint Benoît Lisesi Avlusu, Sakıp Sabancı Müzesi Fıstıklı Teras, e, Arter Müzesi Arka Avlusu gibi e, pek çok e, enteresan mekanda konserler izleyeceğiz.
Evet. O, muhteşem mekanlar. <laughs> Evet, e, zannedersem e, ücretsiz olan konserleriniz de var. Yıldız Parkı gibi yerlerde olan.
Evet, evet festivalin ücretli etkinliklerine ek olarak e, kamusal alanda da müzikseverlerle buluşmayı e, hedefledik.
Hı hı.
E, Atatürk Kent Ormanı'nı kullanacağız. Orada bir ücretsiz konserimiz olacak.
Hı hı.
Fenerbahçe Parkı'nda, e, Yıldız Parkı'nda ve Etiler Sanatçılar Parkı'nda hem ücretsiz aile konserleri hem de çocuk atölyeleri e, ve konserleri gerçekleştireceğiz.
Hı. Yani müthiş bir şey. Yani çocuklara ve gençlere yönelik de çok güzel etkinlikleriniz oluyor. Yani yalnızca müzikle kalmayıp e, onları küçük yaşta bu şekilde bu etkinliklerle e, bu sevdayı, bu sanata tanıştırıyorsunuz. Ona yönelik ne gibi faaliyet yapıyorsunuz bu sene?
Evet, çünkü kültür sanata, e, kültür sanata tabii ne kadar erkenden erişim olursa e, çocuklarımızın e, hayatına onun sevgisi o kadar erken girer.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, ve işte müzik, sanat insanın hayatını zenginleştiren, güzelleştiren şeyler biliyorsunuz. Diğer tüm e, güzel sanat dalları gibi.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hedefimiz e, onları erkenden e, bu sevgiyi onların kalplerine tohumunu yerleştirmek diyeyim.
Ne kadar güzel.
E, onlar için.
Detayları belli mi? Neler yapılacağı, hangi sanat faaliyetlerin yapılacağı, onlarla nasıl buluşacak gençlerimizle ve çocuklarımızla?
Evet, çeşitli dans ve ritim atölyeleri olacak bu bahsettiğimiz mekanlarda.
Hmm. Hı hı.
Çocuklar için şarkılar söylenecek, onlarla birlikte şarkılar söyleyeceğiz. İşte beraber müzikle birlikte resim yapacaklar açık havada.
<laughs> Çok güzel. <laughs>
Neşeli geçeceğini düşünüyoruz.
Çok keyifli, çok keyifli. Peki bu sene e, Borusan, ondan sonra e, Filarmoni, e, bizim orkestralarımız neler var? Hangi gruplar var büyük orkestralardan?
Evet, Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası geçtiğimiz yıl dijital programımızda da üç konserlik bir seriyle yer almıştı.
Evet.
Bu sene de aynı şekilde bir özel serisi olacak festival programı içerisinde.
Hı hı.
Ee, önemli yabancı yıldız solistleri davet ediyoruz ve e, lokal e, bizim orkestralarımızla konserler gerçekleştirecekler. E, Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası Gürcü piyanist Katya Buniatishvili e, ve Litvanyalı akordeon e, sanatçısı Martinas Levickis'le birer konser yapacaklar.
Hı hı.
Aynı zamanda Borusan Kuartet e, Fransız klarnet sanatçısı Paul Meyer'le de e, bir araya gelecek.
Aynı anda sahnede alacaklar.
E, Borusan'a ek olarak Tekfen Filarmoni Orkestrası elbette e, açılışımızda olacak yine.
Çok güzel. Hı hı.
Bu konserin solisti Rus piyanist Anna Vinitskaya. E, geçtiğimiz yıl e, Dijital programımız için bir orkestra oluşturduk.
Hı hı.
E, herhangi bir e, opera orkestrasında ya da senfonik orkestrada kadrosu olmayan ve serbest çalışan müzisyenlere destek olabilmek amacıyla bir festival orkestrası oluşturduk sevgili Cem Mansur'un destekleriyle.
Ne kadar güzel.
E, bu orkestra bu sene festival programında iki farklı konser verecek. E, bu konserlerin solistleri de iki tane çok önemli Türk kadın müzisyenimiz. Bir tanesi e, harika çocuğumuz İdil Biret, bir diğeri de e, Berlin Filarmoni Orkestrası'na e, kabul edilen ilk Türk keman sanatçısı olan e, Hande Küden.
Hı hı. Ay çok güzel, çok güzel bir sürpriz oldu. Ee, yüreğinize sağlık. Bu sene UNESCO Yunus Emre Yılı ilan etti. Yunus Emre ile ilgili Cumhurbaşkanlığımız Kültür Bakanlığı vasıtasıyla tabii ki bir sürü programlar ve anma programları düzenleniyor. Siz de bu çatı altında burada, evet, evet, onunla da ilgili.
Çok özel bir projemiz var, evet. yedi yüzüncü anma yılı belli olarak belirlendi bu yıl UNESCO tarafından.
Hı hı. Evet.
Anadolu'nun en kadim ozanlarından, düşünürlerinden biri olan Yunus Emre'yi tabii ki böyle bir anma yılında biz de anmayı çok arzu ettik ve Şirin Pancaroğlu'na bir proje siparişinde bulunduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sevgili Şirin ve Bora Uymaz, Yunus Emre'nin dizelerinden oluşturdukları yepyeni eserleri seslendirecekler.
Evet.
Bu konserde Four Seasons Bosphorus Otel'in terasında gerçekleştirilecek Boğaz'da.
Oo, mek- mekanda müthiş. Ben de orada Four Seasons Oteli'nin minyatürünü çizmiştim. Müthiş bir mekandır. Bayılırım tabii ki kendisine. Ee, çok güzel tarihi değerlerimiz ve tarihi binalarımız var. Çok teşekkür ederiz. Şimdi sizin tabii ki buradaki yaptığınız faaliyetler içerisinde bir de müzik literatürüne de e, güzellikler kazandırıyorsunuz. Yani bir eser siparişi, şimdi andığınız gibi. Bu eser siparişi verdiğiniz zaman bu literatüre çok güzel bir kazanç oluyor. Bunun detaylarını da alabilirim mi sizden?
Evet, çok uzun yıllardır, zannediyorum on bir yıl oldu iki bin ondan bu yana hem Türk hem yabancı bestecilere her, her yıl en az bir besteciye bir eser siparişi vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii bu dediğiniz gibi müzik literatürüne müthiş bir katkı. Çünkü bu dönemin e, müzisyenlerinin anlatacakları şeyleri daha sonraki yüzyıllara bir taşıma fırsatı da oluyor.
Hı hı.
E, Şirin Pancaroğlu'nun projesindeki eserlerin yanı sıra geçtiğimiz yıl e, Letonyalı besteci Peteris Vasks'a verdiğimiz bir eser siparişimiz vardı.
Hı hı.
Yaylı Çalgılar Dörtlüsü için bestelediği altı numaralı kuarteti.
Hmm.
E, onun Türkiye premierini Modigliani Kuartet gerçekleştirecek bu yıl.
Hı hı. Evet.
E, bu konserin öncesinde aynı zamanda e, bu yıl yetmiş beşinci Yaşını da kutlayan e, Peteris Vasks'a festivalin yaşam boyu başarı ödülünü de takdim edeceğiz.
Ay ne güzel. Evet, en büyük ödülü ona gidiyor. Çok güzel bir şekilde. Tam da konser esnasında herhalde de, e, takdim etmeyi düşünüyorsunuz.
Evet, konserin önünce, öncesinde bir tören düzenlenecek ve e, ödülümüzü kendisine takdim edeceğiz.
Hı hı. Evet.
Biliyorsunuz İstanbul Müzik Festivali her yıl e, müzik dünyasına katkılarından dolayı çeşitli müzik insanlarına ödüller veriyor.
Hı hı. Evet.
Bunlardan bir tanesi Yaşam Boyu Başarı Ödülü, bir diğeri de
Evet, bir tanesi de Onur Ödülü ki ona bilhassa gelmek istiyorum. O da Cihat Aşkın, Türkiye'nin en büyük keman virtüözlerinden olur kendisi ki benim programıma da e, lütfetmişti, konuk olmuştuk.
evet.
E, çok çok iyi bir insan, müthiş bir müzisyenimiz. Bu yılda galiba ödül ona gidiyor.
Evet, Onur Festival'in bu yılki Onur Ödülünü de Profesör Cihat Aşkın'a takdim edeceğiz.
Hı hı.
Kendisi solistlik kariyerinin yanı sıra, sıra çok e, önemli bir eğitimci kimliği de var.
Hı hı. Evet.
Özellikle Türk bestecilerinin eserlerinin hem Türkiye'de hem yurt dışında seslendirilmesi için gösterdiği olağanüstü çabaları var.
Evet.
E, Türkiye'nin her yerinden bulup keşfettiği ve eğitimlerini desteklediği binlerce genç müzisyen var. E, Evet, onun onun gerçekten e, müzik dünyamıza, ülkemize yaptığı katkılar çok çok kıymetli.
Evet, Çaka ve küçük arkadaşları diye değil mi? <laughs> Çok güzel. <laughs> Evet. Evet.
Dolayısıyla biz de bu ödülü, e, onur ödülümüzü ona veriyor olmaktan dolayı çok çok gururluyuz ve mutluyuz.
Evet, evet. Çok büyük destekleri ve çok büyük katkıları var yeni nesile yönelik. Ee, sizlerin de böyle bir vakıf olarak e, yeni nesle, kadınlarımıza, yeni gençlerimize onlara doğru yolu, onlara güzel yolu destekleyecek fonlar düzenliyorsunuz. Onu da isterseniz bilgilerinizi alalım.
Memnuniyetle. E, bu sene dördüncü yılında Yarının Kadın Yıldızları Genç Kadın Müzisyenler Eğitim Destek Fonu.
Hı hı.
E, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ile ortak başlattığımız bir proje bu. iki bin on sekizden bu yana günümüze kadar kırk tane genç kadın müzisyene e, bir maddi kaynak yarattık.
Hı hı.
E, çeşitli m, branşlarda eğitim gören, işte çalgı, şeflik, şan, e, bestecilik gibi branşlarda eğitim gören genç kadın müzisyenlerin e, özellikle yurt dışındaki eğitimleri için aradıkları e, kaynak arayışı ya da işte sazlarını değiştirmek istiyorlarsa, bir e, ustalık sınıfına katılmak istiyorlarsa, orkestra seçmelerine gitmek üzere kendilerine bir maddi destek arıyorlarsa bu projeye başvuruyorlar.
Hı hı.
E, bu yılda on üç e, genç kadın müzisyenimize daha e, bu fondan e, yararlandırıyoruz.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla dört yıl içerisinde elli üç tane e, genç kadın müzisyenimizin e, dünya sahnelerine hazırlanması konusunda önemli bir destek vermiş olacağız.
Evet.
Bu anlamda T S K B'ye, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'na ve bankanın yöneticilerine de çok çok teşekkür etmek istiyorum ben. Hem genç müzisyenler adına hem kültür sektörünün çalışanları olan biz, bizler adımıza.
Evet. Hı hı.
Bu çok önemli bir yardım, çok önemli bir destek.
Evet. Evet.
Kadın istihdamını destekliyor olmalarından dolayı onlara minnettarız.
Evet, evet. O bakımdan gerçekten de müthiş bir destek. İnşallah devamı olur ve başkalarına da örnek olur.
Yine genç bir kemancımızı desteklediniz. yirmi dokuz yaşında genç bir müzisyenimizi. Onunla isterseniz bir alalım bilgilerinizi.
Evet, bir de Aydın Gün Teşvik Ödülümüz var. E, bu ödülümüzü de e, eğitimiyle, başarılarıyla, kariyeriyle e, önemli, e, genç yaşına rağmen önemli başarılar göstermiş e, genç müzisyenlere takdim ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yılki Aydın Gün Teşvik Ödülümüzün e, sahibi de Alican Süner.
Hı hı.
E, kendisi de çok e, şahane bir müzisyen, olağanüstü yetenekli, e, müthiş dirayetli, e, yurt dışında e, bizi e, şahane bir şekilde de e, temsil etmeye devam ediyor.
Hı hı.
Biz de onu e, desteklemek ve teşvik etmek amacıyla bu ödülümüzü kendisine takdim edeceğiz bu sene.
Hı hı. Müthiş, müthiş. Ayrıyeten festivale büyük solistlerimiz bu sene yer alıyor. Fazıl Say gibi Yürüyen Köşkü herhalde seslendirecek bestesini.
Evet, Doğan'ın
Müthiş bir beste, yani inanılmaz. Upuzun da sürüyor, yani insanı alıyor götürüyor. Ee, İdil Hanım aynı şekilde sahne alacak. Başka kimler sahne alacak?
Evet, Fazıl, e, Fazıl Say özellikle bu sene festival temasına da gönderme yapan bir repertuarla festivalde yer alacak. Hem Kaz Dağları Sonatı'nı hem Yürüyen Köşk adlı eserini seslendirecek.
Hı hı. Hı hı.
E, çok kıymetli e, dünya starları var festivalde. Fazıl Say'ın yanı sıra dediğiniz gibi İdil Biret, e, Gülsin Onay, Katya Bunyatishvili, e, Lübnan, Meksika kö- kökenli Fransız piyanist Simon Greci, E, yurt dışında bizi e, gururlandıran piyano ikilimiz Ufuk Bahar Dördüncü gibi e, pek çok önemli ismi ağırlayacağız festivalde.
Hı hı. Hı hı. Yani bir de siz her sene bir tema belirliyorsunuz. O da çok müthiş etkileyici. Yani o temanın sonucunda müzisyenlerimiz o doğrultuda mesajlar vermeye çalışıyor. Bu seneki temamız da çok güzel. Onu da sizden alalım.
Evet, her sene festivali bir tema üzerine kurguluyoruz. Bu e, festival programını ve yan etkinliklerimizi zenginleştirmemiz için e, bize müthiş bir e, alan açmış oluyor.
Hı hı.
E, bu sene festivalin teması Başka Bir Dünya Mümkün.
Hı
Bu temayla vermek istediğimiz e, mesajdan biraz bahsedeyim. Son on beş Son on beş aydır e, müthiş bir e, sıkışmışlığın içerisindeyiz. Global anlamda bir e, pandemi devam ediyor. E, ve aslında hepimiz biliyoruz ki bu pandemi e, artık e, son noktasına gelmiş olan bir iklim krizinin, bir ekolojik krizin yarattığı bir salgın. E, yirmi birinci yüzyılda e, akıl ve teknoloji çağındayız diyoruz ama bir taraftan dünyada e, salgınlar, savaşlar, zorunlu göçler e, hala devam ediyor.
hı. Hı hı.
E, bu akıl çağında insanoğlu maalesef akıl dışı hareket etmeye devam ediyor.
Hı
E, bir taraftan da basında da görüyoruz, e, Mars'ta bir kolonyal yaşam kurulabilir mi diye e, bir takım araştırmalar, planlar yapılıyor ama e, bu dünya bizim, bu gezegenin üzerinde yaşayan e, tüm canlılar e, birlik ve beraberlik içerisinde e, yuvamıza sahip çıkabilir.
Hı hı.
Bu dünyada hala başka bir dünya yaratabiliriz.
Hı hı. Evet.
E, biz de bu mesaj vasıtasıyla aslında hem e, izleyicilerimizi hem kendimizi düşünmeye, düşündürmeye teşvik etmek istiyoruz.
Hı hı.
E,
Bu, bu müthiş bir fikir yani her seferinde, her e, döneminizde, her sene güzel bir temayla yola çıkmak, güzel mesaj e, çok da güzel bir şekilde yerine ulaşıyor ve nice kapıları da yol açacaktır inşallah. Peki siz şimdi açık havada yapacaksınız bu sene tabii ki pandemi şartlarından dolayı. Şimdi kapalı mekanların müthiş bir akustik gücü var. Açık havalardaki, açık mekanlardaki akustik tabii ki bizim Efes Amfitiyatrosu gibi müthiş akustiği olan yerlerin haricinde orada zorlanmalar yaşıyor musunuz? En çok hangi akustik mekanı seversiniz?
E, elbette açık hava, şimdi klasik müzik bir salon müziği olması itibariyle çok sesli müziğin e, iyi duyulması e, önemli. Fakat açık havada tabii bu e, sesin dağılması nedeniyle e, kapalı bir salonda olduğu kadar güçlü olamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama artık teknoloji gayet gelişti. E, her bir enstrüman grubu farklı şekilde mikrofonlandırılarak ve uygun e, ses sistemleriyle e, şimdi bunu sağlamak mümkün.
Hı hı. Evet.
E, yüzlerce yıl önce her ne kadar e, işte Efes Antik Tiyatro'daki gibi e, olağanüstü doğal akustikler yaratılmış olsa da biz de şimdi teknolojinin nimetlerinden faydalanarak e, benzer ses sistemlerini kullanarak bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, İstanbul'un açıkçası e, bu anlamda çok büyük bir açığı olduğunu hepimiz biliyoruz. Gerçek anlamda e, güzel bir akustik kabuğu olan, e, çok iyi bir akustik altyapısı olan konser salonu maalesef yok.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Anadolu yakasındaki Süreyya Operası zannediyorum hem e, şıklığı hem e, sahnesi itibariyle, e, zerafetiyle e, şu an kullanılabilecek e, en güzel mekanlardan biri ama çok ufak bir alan.
Zerafetiyle. Evet.
E, Dolayısıyla şu anda heyecanla Atatürk Kültür Merkezi'nin açılmasını bekliyoruz.
Büyük bir gururumuz inşallah. <laughs> Evet.
Evet, bir de tabii festivalin başlangıcından itibaren bize ev sahipliği yapan Aya İrini Müzesi var biliyorsunuz. Oranın da çok büyülü, olağanüstü bir atmosferi var.
Evet. Evet.
Her ne kadar son iki yıldır restorasyon nedeniyle kapalı olsa da umuyoruz ki önümüzdeki yıllarda bu müzeyi tekrar festival mekanı olarak kullanabiliriz ve oranın o e, muhteşem e, e, nasıl diyeyim, e, otantik e, ortamında e, konserler dinleyebiliriz.
Evet, dört gözle bekliyoruz ve inşallah da buradan gönderme yapalım büyük iş adamlarına ve devletimize güzel ses akustiği muhteşem olan büyük konferans salonlarımız tez bir vakitte kavuştursun bizlere inşallah. Peki önümüzdeki sene ellinci yıl. ellinci yıl için neler planlıyorsunuz?
Tabii çok önemli bir kutlama yılı. Yarım yüzyıldır e, Türkiye'nin, İstanbul'un kültür sanat hayatına bu dönemde önemli katkılar yapmış olan e, İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın ellinci kuruluş yılı, aynı zamanda İstanbul Müzik Festivali'nde ellinci yılı olacak.
Hı hı.
E, çok önemli sürprizlerimiz var.
Hı hı.
E, çeşitli yeni eser siparişlerimiz olacak.
Hı hı. Siz tabii uzun vade öncesi başlıyorsunuz bu hazırlıklara.
E,
Yani neredeyse bir on ay öncesi gibi.
elbette. Çok daha fazla.
Öyle mi?
Evet, iki üç yıl öncesinden aslında bu programlar yapılmaya başlanıyor.
Hı. Hı. Hı hı.
Çünkü e, bu tarz eserlerin yazılması e, ya da işte İstanbul'a e, davet edeceğimiz, misafir edeceğimiz önemli büyük yabancı toplulukların dünya turneleri programlarına girebilmek için e, bu yazışmalar, programlamalar iki üç yıl öncesinden başlıyor.
Evet. Hı hı. Hı. Evet. Hı hı.
Bir çatısı kuruluyor festival programının, sonra zaman içerisinde e, gelişiyor ve finalinde bir program ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Hı hı.
E, ellinci yıl içinde çok e, önemli, çok güzel sürprizlerimiz olacak.
Hmm.
E, biz de heyecanlanıyoruz e, ve iki bin yirmi iki yılında umuyoruz ki pandemi de tamamen sona ermiş olacak ve e, hayal ettiğimiz her şeyi e, müthiş bir coşkuyla gerçekleştirebilelim.
Evet. <laughs> Hı hı. Evet, kesinlikle. Bütün dualarımız o yönde olsun. Pandemiyle yeniden güzel, e, doğal ve güzel hayatımıza kavuşmak dileğiyle diyelim. Peki yeni nesle, e, tavsiye edeceğiniz bu biletlere ulaşması olsun, sanatla yaklaşımları olsun, e, müzik aleti veya müzikle ilgilenmeleri konusunda olsun, neler demek istersiniz?
E, şimdi klasik müzik nedense hep böyle bir belli bir yaşın üstündeki kitleye hitap ediyor gibi e, düşünülüyor. Öyle bir algı var. Bir, bir, bir gerçeklik payı da var elbette.
Hı hı.
E, hani bu müzikten zevk almak e, için zannediyorum belli bir olgunluk da ge- e, gerekiyor. E, fakat son bir yıldır enteresan bir şey söyleyeyim size. Pandemi dönemiyle birlikte e, bir takım işte e, müzik dinlenen platformlar üzerinde klasik müzik dinlenme oranının çok arttığı tespit edilmiş.
Hı hı.
E, bu da aslında şu, şunu gösteriyor bize. E, çok sesli müzik, klasik müzik gerçekten insanın ruhunu iyileştiren, ona iyi gelen bir şey.
Evet.
E, dolayısıyla aslında burada biraz öncelikli olarak anne babalara çağrım var.
Hı hı.
E, çocuklarınızı e, her tür müzikle erken yaşta tanıştırın ama klasik müzik onların hayatının bir parçası olsun.
Hı
E, gençler için e, hem İstanbul Müzik Festivali hem İstanbul Caz Festivali olarak çeşitli kamusal alanlarda, parklarda düzenlediğimiz ücretsiz konserlere katılsınlar.
Hı hı.
Ee, öğrenci biletleri e, satıyoruz festivalde, e, uygun fiyatlı. E, genç arkadaşlarımı onlara e, almaya ta- teşvik ediyorum ama onun dışında da e, konservatuvarda okuyan e, müzisyenlere, genç müzisyen adaylarına da e, konserlerimiz tamamen ücretsiz.
Galiba
E, okul kimlikleriyle gelip konserlere katılabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Bir de Lale Kart gibi bir sisteminiz var.
Evet, bir üyelik programımız var.
Hı hı.
Ee, çok önemli e, avantajlara da sahip olunuyor e, bu üyelik programına katılındığı zaman.
Hı hı.
E, özel indirimler, e, pek çok e, avantajı var. Onu da evet e, hatırlatmakta fayda var.
Evet, müthiş, müthiş. Yani pandemi döneminde tabii ki herkes artık çok bunaldı, bir yere gidemiyor, konserler dört gözle bekledik, büyük bir heyecanla. Evet, Ağustos ayını sabırsızlıkla bekliyoruz. Çok çok teşekkür ederiz. Var mı son sözleriniz, neler demek istersiniz?
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun. E, son e, on beş aydır e, yaşadığımız e, sıkıntılı süreç aslında bize şunu hatırlattı. E, tüm zorlukların üstesinden birlik, beraberlik ve dayanışmayla gelebiliriz.
Hı hı.
E, bu anlamda hem e, müziğe, kültüre, sanata sahip çıkmak, hem gezegenimize sahip çıkmak, doğaya sahip çıkmak konusunda e, ben tüm müzikseverleri, sanatseverleri e, bilinçlenmeleri, bu konuda düşünmeleri, etkinliklere katılmaları e, üzerine e, teşvik etmek istiyorum ve konserlerde hepsiyle buluşmayı diliyorum.
Ya. Evet. İnşallah, inşallah. Çok çok teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık. Nice daha böyle güzellikler bize sunmanız. Allah size güzel bir gayretler versin inşallah. Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu haftalık da bu kadar. İnşallah güzel bir festivalde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın.